Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğum Stabilo alışverişinin ee, kargosu şu an elime geçti. Ve şimdi bu stabiloları açacağım. Bakalım nasıl? Wow arkadaşlar çok güzel değil mi sizce? Çok güzel. Ben bayıldım stabilolara. Zaten e, ben seçerken de özellikle açık renkli ol- olmalarına çok dikkat ettim. Çünkü arkadaşlar e, ben böyle açık renkli istiyorum. Çok koyu olunca e, çok sevmiyorum koyu rengi açıkçası. Bu yüzden böyle açık renkli olmasını e, tercih ettim. Ve arkadaşlar e, çok güzel elime ulaştı. Ben çok sevdim yani arkadaşlar. Buna hemen ders çalışırken de kullanacağım. Videolarımda da görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. O zaman açalım. Şöyle açayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi stabilolarımı açtım. Şimdi paketinden çıkartıyorum. Wow arkadaşlar, çok gerçekten çok güzelmiş. Şuna bakar mısınız? Bu nedir arkadaşlar ya, çok güzel. Ben bayıldım stabilolara. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Ben bunları ders çalışırken, test çözerken falan ee, böyle doğru mu yanlış mı diye kontrol ederken kullanacağım arkadaşlar. Çok bayıldım ben yani. Çok güzel. Bence siz de alabilirsiniz. Çok yani uygun bence. Zaten indirimdeydi. Ben aldım indirimdeyken ve gerçekten çok güzel. Siz de alabilirsiniz. Ben çok beğendim. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.